Biz şimdi yanlış bir budamayla meyveyi sürgüne çevireceğiz. Her meyve göz, bu hepsi meyve. Her meyve gözü meyve değildir. Biz şimdi yanlış bir budama yapacağız buna. Meyveyi sürgüne çevireceğiz.
Fidanımız küçük daha. Meyve vermesin.
Aynen. Aynen öyle.
Seneye istemiyorum ben mesela.
Aynen öyle. Biz hep sürgünü meyveye çevirecek değiliz, değil mi?
Tabii, tabii.
Meyveyi şimdi sürgüne çevireceğiz. İki soru işareti var koca bahçede. Ya diyor alttan çıkanı devam edeceksin ya da diyor bizim bunu düzelteceksin, buna devam edeceksin diyor. Bu hepsi meyve. Sene.
Evet.
Bak emanet duruyor. Bunun bir duru hiçbir şey yok. Ama alttan bu meyve yapacak nesli bitecek. Alttan bize sürgün vermiş nesli devam ettirmek için.
Evet.
O zaman biz iki yolumuz var. Ya buna devam edelim ya da buna devam edelim. Bu kadar yeterli. Çok da yukarı sıyırmayalım. Bak buraya kadar sıyırmışız. Bunlar sonradan çıkmış. İlk etapta bu kadar bırakıyoruz. Seneye de bunları alıyoruz. 3 sene sonra bunları alıyoruz. İlk etaptan yukarı doğru çıkmıyoruz. Sağlam bir kazık lazım olacak bize. Sağlam bir kazık, büyük bir kazık şurada yerde vardı sanki. Hocam, şimdi biz bunu meyveden yanlış bir budamayla meyveden sürgüne çevireceğiz. Evet. Bir ip var mı? Ya da tamam, gerek yok. İpe de gerek yok.
Şimdilik öyle idare eder hocam.
Tamam. O zaman biz ne yapacağız? Boya doğru vereceğiz. Aldık bunu buradan. Aldık bunu buradan. Aldık bunu buradan. Meyveye yatan tüm pozisyonları kesiyoruz. Sürgüne gitmesini istiyoruz. Tüm meyve gözlerini attık. Körelttik. Asıl meyve yapacak yerlerin de tepesini vuruyoruz. Stresle tomurcuklarımızı sürgüne kaldıracağım. Meyve yapacak eteğin ucuna vuruyorum. Tomurcuklar bana stres yapıp sürgüne dönecek. Şimdi biraz önceki ağaç neydi? Şöyle bir gelir misiniz abi? Yan dal, 3 tane yan dal verdik. Elif gibi durdu. Ve şu anda dimdik durdu. Tepeyi de körelttik. Ne olacak şimdi? Boya gitmeyecek. Boya gitmeyecek. Yanlara doğru büyüyecek. Fazla enerji de gövdeleri kalınlaştıracak.